Bak şimdi drift yaparak ki bak drift sesi bak. <laughs> Ben at kafası olduğum için bu drift sesiydi. Arabamın ağzına ettin kardeş ya. Müşteri çalma, müşteri çalma, taksi savaşları. Hayır bana binecek, sana bin de sana demek burger'a gidersiniz he. Hayır efendim, o müşteri benimdi, size yok sosis salam. Hayır ona hamburger, hayır götüremezsin, hayır. O benim müşterimdi, müşterimi aldın. Beni nereye götürüyor? <laughs> Ulan var ya denize düştük, ikimiz de öldük, müşteri de öldü, ne oldu ya? Markete geldik, evet bir tane kasiyer var. Selam kardeş, ben müşteri almak istiyorum. Çok yanlış geldiniz. Müşteri alamıyorsak taksi almak istiyoruz. Bu taksileri okutmamız <laughs> gerekiyor. Hadi işinizi yapın da şu taksileri okutun ya, barkoddan geçirin şuradan. Üstüme ki... Oğlum ne oluyor, kafama taksi geçti ya. Milletin kafasına güneş geçer, benim kafama taksi indiriyorlar. Lastiklerimizi kare şeklinde yapabiliyoruz. Hiçbir işe yaramıyormuş ama taksimiz eşsiz gözükecekmiş. Merak ettim, hemen baka... Bu ne lan? Bu araba gitmiyor ki. <laughs> Tekerleklere baksanıza, taş devrindeki ilk